Paşa, haksız yere bir insan öldüren, bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Kudüs, ilk kıblemiz, Miraç mucizesinin müjde şehri. Eğer bizim zamanımızda Kudüs ölürse, Kudüs düşerse, sen say ki bütün İslam beldeleri düştü. Sen say ki bütün İslam beldeleri öldü. Şehirlerde ölür paşa. Gökyüzünden ezanları susunca ölür. Çarşılarına haram para bulaşınca ölür. Sokaklarında fitne kol gezince ölür. Eğer Kudüs'ün izzetini koruyamazsak, say ki kendi izzetimizi kaybetmişiz. Kudüs evimizdir. Evinden çıkamazsın. Çıkacağın kapı İslam'dır. İslam kapısından çıkmayacağız. Evimizden çıkmayacağız. İnşallah.
İnşallah hünkârım. İnşallah.